Buyurun, başka bir işlem yapacak mısınız?
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Gece kuşu.
Ateş böceği, sen misin?
Ta kendisi. Break, break, break.
Aynı gözümde canlandırdığım gibisin.
Oo. Paran da var. Hadi bana bir kahve ısmarla bakalım.
Ismarlarım. Gel. Tatlı cadıyı görüyor musun?
Tatlı cadıyı Moonwalker'la evlendikten sonra telsize takılmayı bıraktılar. Göremiyorum.
Tatlı cadı Moonwalker'la mı evlendi?
İşitmedim mi? Tam 30 sene oluyor.
Ay nereden işiteyim ayol? Neredeyse ben 30 senedir telsiz kullanmıyorum. <laughs> Aa, çim adam peki? Çim adam.
Çim adam, yo, bir ara köye gitti diye işitmiştim ama sonra ne oldu bilmiyorum çim adamı.
Ay canım be. Beyaz Kelebek diye bir kız vardı.
Evet.
O ne oldu?
İnternet çıktıktan sonra onu da tamamen kaybettim. Hiç, hiç rastlayamıyorum.
İnternet her şeyi mahvetti.
Evet. Sorma canım, bütün dostlar tek tek alıp başını gitti.
Hala telsizin var mı peki?
Var ama ben de kullanmıyorum. Yıllardır boşu boşuna break break dedikten sonra ben de bırakmaya karar verdim.
Break break oldu bırak bırak ha. <laughs>
Sen neler yapıyorsun bakalım?
Torun büyütüyorum.
Ne güzel. Demek kalabalık bir ailem var.
Hem de fazlasıyla. Sen ne yaptın evlilik işini?
Bir defa ayrıldıktan sonra bir daha cesaret edemedim. Yalnız başıma yaşıyorum. Yani mecburen.
Bak ne diyeceğim. Niye bize yemeğe gelmiyorsun? Hem de torunlarımla tanışırsın.
<laughs> Ne kadar güzel bir şey. Ben size rahatsızlık vermiş olmayayım.
Olur mu canım? Neredeyse seni 35 senedir tanıyorum. Ama gerçek adını bilmiyorum.
Ateş böceği işte.
E güzel. Ben de gece kuşu. Memnun oldum.
Ben de. Ben de.
Hey gidi günler hey.
Benim adım Cumhur.
Benimki de asalet. Şimdi gerçekten memnun oldum.
<laughs> Benim mukabele.
Demek telsiz arkadaşısınız ha?
Evet efendim. Hatırlarsanız bir zamanlar çok modaydı.
Hatırlamaz olur muyum canım? Break break bayan arkadaş arıyorum hesabı. <laughs>
Sen bulduğun telsizi o maksatla kullanmış olabilirsin. Ama biz daha arkadaşça bir gruptuk.
Demek birek birek ha?
Ne alakası var kızım? Herkes biliyor.
Hatırlıyor musun? Bir şarkı yarışması yapmıştık.
Nasıl unuturum ayol? Benim rahmetli kazanmıştı yarışmayı. Canım benim, Allah rahmet eylesin.
Babam da telsizci miydi?
E herhalde canım. Bizim zamanımızda internet mi vardı?
Benim neden bundan haberim yok?
Çünkü sen o zaman vahşi hayata dalmıştın.
Beni kastediyor. Ah, beni kastediyor beni. <laughs> Biz çok keyifli bir aileyiz, samimi söylüyorum. Hep atışırız biliyor musun? Sevdiğinden yapıyor bunu. <laughs>
Ya ya canım benim. Adeta bir ikiliyiz. Komik ikili.
Ne güzel vallahi. İmrendim hakikaten. Çok güzel bir ailesiniz.
Ay bu dizi de çok komikmiş ya.
Ay değil mi, yine ne güldük ya.
En küçük kız var yani. Psikopat olan ona hastayım ya.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.